Herkese merhabalar. Nükteler dersimizin dördüncüsünde birlikteyiz. Bayezid Bestami akıl hastanesinin önünden geçiyor bir gün. Bakıyor ki orada bir doktor elindeki bir havanda ilaç dövüyor. Hastalarına ilaç hazırlıyor. Bayezid Bestami hekimin yanına iyice yaklaşıyor. Diyor, ey tabip, ben çok günahkarım. Bu günahlarımın bir devası, bir ilacı var mıdır? Tabip ona dikkatlice bakıyor, onu süzüyor. O anda karşıdan akıl hastalarından biri pencereden bağırıyor. Tövbe köküyle istiğfar yaprağını karıştır, kalp havanında tevhid tokmağı ile döv, insaf eleğinden geçir, gözyaşı ile yoğur, aşk fırınında pişir ve sabah akşam bol bol ye. Göreceksin hastalığından eser kalmayacak. Bayezid Bestami Hazretleri'nin gözleri doluyor ve ellerini Rabbimize açıp şöyle diyor. Ya Rabbi, şu dünya hastanesinde ne tabipler var.